Kapadokya, Türkiye'nin Orta Anadolu bölgesinde, özellikle Nevşehir, Ürgüp, Göreme ve Uçhisar gibi şehirleri içine alan tarihi ve doğal bir bölgedir. Coğrafya ve oluşum. Kapadokya'nın benzersiz coğrafyası, milyonlarca yıl önce volkanik patlamalar ve erozyon sonucu oluşan yumuşak tüf kayalarından kaynaklanır. Bu bölgede peri bacaları, vadiler, mağaralar ve benzersiz kaya oluşumlarına neden olmuştur. Peri bacaları. Kapadokya'nın en belirgin özelliklerinden biri, yüksek koni şeklindeki peri bacalarıdır. Bu oluşumlar, rüzgar ve yağmurun aşındırıcı etkisiyle şekillenmiştir. Tarihi zenginlik. Kapadokya, tarihi boyunca Hititler, Frigyalılar, Persler, Romalılar ve Bizanslılar gibi birçok medeniyetin etkisi altında kalmıştır. Bölgede birçok antik yerleşim ve kilise bulunmaktadır. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya'nın yeraltı şehirleri. Göreme, Kapadokya'nın merkezi bir bölgesidir ve burada yer alan Milli Park, peri bacaları ve mağaralarıyla ünlüdür. Ayrıca bölgede yeraltı şehirleri bulunur. En bilineni Derinkuyu yeraltı şehridir. Kiliseler ve freskler. Kapadokya, birçok tarihi kiliseye ev sahipliği yapmaktadır. Göreme Açık Hava Müzesi'nde yer alan kiliseler, duvarlarında bulunan benzersiz fresklerle dikkat çeker. Sıcak hava balonları. Kapadokya, sıcak hava balonlarıyla ünlüdür. Sabahın erken saatlerinde yapılan bu turlar, bölgenin muazzam manzaralarını görmek için eşsiz bir fırsattır. El sanatları ve hediyelik eşyalar. Kapadokya, el yapımı seramik, halı ve taş işçiliği gibi geleneksel el sanatlarıyla ünlüdür. Ziyaretçiler, bu özgün hediyelik eşyalardan satın alabilirler. Yerel mutfağı. Kapadokya mutfağı, yöresel lezzetleriyle öne çıkar. Testi kebabı, mantar çorbası ve kabak çiçeği dolması gibi özgün tatları deneyebilirsiniz. Müzeler ve ören yerleri. Kapadokya, birçok müze ve ören yerine ev sahipliği yapmaktadır. Nevşehir Müzesi ve Avanos Zelve Açık Hava Müzesi, bölgenin tarihini ve kültürünü daha yakından keşfetmenize olanak tanır. Doğal aktiviteler. Kapadokya'nın vadileri, yürüyüş ve için idealdir. Aynı zamanda atlı safari turları ve bisikletle yapılan geziler de popüler aktiviteler arasındadır. Kapadokya, tarihi ve doğal güzellikleriyle zengin bir destinasyondur. Bu nedenle ziyaretçiler için unutulmaz bir deneyim sunar. Kapadokya'da birkaç lezzetli yerel yemek bulunuyor. Testi kebabı, mantar dolması ve manti gibi geleneksel lezzetleri denemenizi öneririm. Ayrıca ünlü kabak tatlısı olan kabak tatlısı tatlı bir tercih olabilir. Kapadokya'da sıcak hava balon turlarının fiyatları değişebilir. Ancak genellikle 2022 itibariyle kişi başı ortalama 150 ila 250 Amerikan doları arasında olabilir. Fiyatlar, tur şirketi, turun süresi ve içerdiği hizmetlere göre değişebilir. Güncel fiyatları öğrenmek için yerel tur şirketleriyle iletişime geçmek en doğrusu olacaktır.